Otobüsle buralara Afgan göçmenleri bırakıyorlar. Bak göster kardeşim şöyle bunları. Bunları niye bırakıyorsunuz? Abi niye bırakıyorsunuz buraya? Buraya neden bırakıyorsunuz? Neden bırakıyorsunuz buraya? Nereye gidecekler abi? Niye buraya bırakıyorlar abi? Güzergah da yani bunlar şeysiz göçmenler abi, kayıtsız göçmenler bunlar niye? Hayır niye gidiyor? Buraya niye bırakıyorsunuz? Götürün abi nereye istiyorsa buraya. Bu adamlar buranın adamı değil ki, buraya niye bırakıyorsunuz ki? Bunu siz size kim söylüyor? Hangi kurum abi yani bunu niye yapacak? Bu kadar adam burada ne yapacak?
Bunlar Aksaray İstanbul'a gidiyor.
Abi iyi de niye buraya bırakıyorlar? Yani milletin mahallesi. Hayır, olur mu böyle şey abi? Yani bu kadar insanı buraya bırakıyorsunuz gerçekten bak.
Tramvayla gidiyor.
Gitme abi, adamlar gidecek yer arıyor bunların.
Kurum bekliyor, arkadaşlar bekliyor.
Vallahi bilmiyorum abi, bu plakasını falan alın abi de yani söyleyin bak, alın plaka, al çek abi plakanı, çek plakanı. Çek çek.
Size çürüm gireceğiz.
Burada Çorum gireceğiz.
Bu da var.
Burada Çorum gireceğiz.
Hepimizde var abi.
Burada imza var.
Tamam ben tamam siz bana bir tane telefon numarası verin. Benim tanıdık otobüsçü var, olmazsa ararım. Hepiniz biner parasını verirsiniz gidersiniz, tamam.
Tamam. Tamam abi.